Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım, insanların melikine sığınırım, insanların ilahına sığınırım. O sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların kalplerine vesvese verir, gerek cinlerden, gerek insanlardan gelen her türlü vesveseden Allah'a sığınırım. İçimizdeki o sıkıntılardan Allah'a sığınırım. Çünkü bizi o sıkıntılardan koruyabilecek, içimizde küçük küçük kelebeklerin uçtuğunu hissetmemizi sağlayacak, huzur ve mutluluk duygusunu kalplerimizde sabit kılacak olan Allah'ımızdır. Biz ondan huzur istersek, biz ondan mutluluk istersek, biz ona yaklaşırsak o bize daha çok yaklaşır ve kalplerimizde daimi bir huzur oluşturur. Rabbim kalplerimde daimi huzuru hisseden yavrulardan eylesin yavrularımızı ve bizleri inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar.